Evet sevgili izleyenler ve dinleyenler, şu anda cam kırma uygulamamızı tamamlamış bulunmaktayız. Yaklaşık içerisine gelecek olan kum ve tuzla birlikte 5 santimlik bir yükseltiye sahip olmuş olacağız. Onun ardından zaten ateş tuğlasıyla beraber 0,1 yüksekliği yakaladıktan sonra artık kubbemizin yapımına ve devamında baca yapımına geçmiş ve başlamış olacağız. Genel hatlarıyla burada bizi çok zorlayan bir durum açıkçası olmadı. Ben de bunu ilk kez yapıyorum. Daha önce hiç kimsenin yanında bunu görmedim. Kimseyle birlikte yapmadım. Sadece sizler gibi videolar izleyerek bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Zaten bunu an be anda anlatmaktayız. Devam eden videolarda da anlatmaya devam edeceğiz.